Devletin biriktirdiği parayı biz kendimiz bitiriyoruz kardeşim.
Düzelebilecek
Kendimiz bitiriyoruz. Başkası değil. Buraya gelip de ondan sonra şikayetlenen gene biziz. Neden? Dolar yapıp geldik, orada her şeyi zamlandırdık. Biz dolar yapalım, zengin olalım. Nasıl zengin olacaksın sen dolarla? Devletini batırdın lan. Daha adamların bir tane lideri yok. Ben neye göre oy vereceğim bu partiye? Bir partinin yönetemediği bir ülkeyi 9 tane parti nasıl yönetecek?
mı? Efendim ne oluyor şu an? Zamlar, vatandaş zam yapıyor, hükümet bir yandan zam yapıyor. Nereye gidiyoruz?
Vallahi gidişat hiç iyi değil yani. Bu Suriyeliler meselesi halkımızı iyicene bunalttı. Gitmeleri gerekiyor yani. Özün lafın kısası gitmeleri lazım.
Ümit Özdağ bir çıkış yaptı.
Ümit Özdağ çok adam haklı, gerçekleri söylüyor.
Bir rüzgar yakaladı. Nedir durumu?
Bizim hükümetimiz ilk başta kendi halkını karnını doyurmak zorunda. Benim düşüncem, nacizane fikrim bu. Kendi halkım açken, tamam ben o insanlara da savaş oldu, şu oldu, bu oldu ve şu anda savaş bitti. Doğru mu? Ve geri gitmelerinin gerektiği taraftarındayım ben de. Bir vatandaş olarak söylüyorum bunu.
Bu sığınmacı meselesi orada duran kocaman bir mesele. Evet, ekonominin ve birçok hukukun dışında onu da halletmemiz gerekiyor.
Evet. Evet. Ve geliyorlar, geldikleri gibi de bir de rahat durmuyorlar.
Çok iş düşecek muhalefet.
İşte çoluğa çocuğa saldırırlar, kadına kıza sarkıntılık yapmalar. Bunlar ne oluyor yani?
Ümit Özdağ oy alır mı? Yani oy potansiyeli yükseldi mi? Çünkü bu sebeple bile verelim diyenler.
Yani bu en son bu çıkışından dolayı tabii ki belli bir kitleye hitap ediyor şu anda. Hitap ediyor. Seçimlerde bu nasıl olur onu ben bilemem ama
Seçimlere girmeme durumu varmış. Çünkü 41 şehirde teşkilatlanıp 6 ay geçmesi gerekiyormuş. 6 ay sonra seçime girme seviyesine gelecek büyük ihtimalle. Daha çünkü seçime 1 sene 2 ay var biliyorsun.
vallahi orasını ben bilemiyorum. Yani her şeyin hayırlısı olsun ama bu hükümetin kesinlikle gitmesi şart oldu artık yani.
Gitmesi şart diyorsun.
Yani benim nacizane fikrim bir vatandaş olarak gitmesi şart oldu. Çünkü bakıyoruz Avrupa'daki emekliye bakıyoruz. Bir de bizim kendi ülkemizdeki, ben de emekliyim bir vatandaş olarak. Benim aldığım maaş 2,5 lira para. Ben ne akar ne kokar.
Ev kirasına belki yeter.
Yani geçinemek mümkün değil. İnsanlar Avrupa'dan geliyor, bir Avrupalı emekli geliyor burada 3 ay 5 ay izin yapıyor, tatil yapıyor. Benim vatandaşım kendi ülkesini tanımıyor ya. Bilmiyor. Adam kendi karnını doyurmaktan yani hayat şartlarına uymaya çalışıyor. Anlatabildim mi? Evine ekmek götürmeye peşinde. İşçisi ağlıyor, memuru ağlıyor, emeklisi ağlıyor. Sürünüyoruz yani.
En son seçimde AK Parti %51,7 almıştı. O civarda.
Evet, evet.
%30'a indiler mi sizce?
Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızın yani bu sefer bence hiç şansı kalmadı. Bu Z kuşağı bir kere çok akıllı. Bizim genç Z kuşağı dediğimiz gençlik öyle bir geliyor ki yani gerçekten cahil kesim değil artık yani. Anlatabiliyor muyum?
Türkiye başka bir döneme geçecek anladığım kadarıyla.
Ben mutlaka yani geçmesi gerektiğine inanıyorum ben. Çünkü insanlar perişan. Evine ekmek götüremeyen insanlar var. Yani gerçekten yani bu seçimde mutlaka hükümetin değişmesi gerekiyor.
Ben emekliyim.
3 milyon maaş alıyorum.
Evet.
3 bin lira ben nasıl geçineceğim? Ben onu diyorum. Bak ilk sıralarda AK Parti iyiydi. İki dönem ben AK Parti yönetimdeydim.
İlk dönemlerde de iyi değildi.
Delegeliğini yaptım. Bir dakika, bir dakika. Rica ederim lütfen.
Değildi.
Tamam.
Kemal Derviş'in dosyalarıyla bir gazla gittiler.
Abi tamam. Sen sonra abi ben bitireyim, sen sonra konuş.
İyi değildi.
Canım benim.
Geldiklerinden beri iyi değiller.
Yani şunu
Tamam.
Hepsi yargılanmalı.
Abi bak ne diyeceğim.
Neyse abi de dinleyin.
Dur.
2002'den bu yana gelen ne kadar bürokrat varsa hepsi yargılanmalı. Kemal Derviş'in furyasıyla 5 sene gittiler.
Tamam tamam tamam.
5 sene sonra bittiler.
Kemal Derviş şeyle gelmez ki. AK Parti'yle gelmez.
Ya bırak onun dosyalarıyla
Eski AK Partililer, eski AK
AK Parti.
gitti.
Partililer.
5 sene diyorsun, 2 dönem diyorsun ya.
Bir dakika.
Bir dakika, eski AK Partililer artık AK Parti'yi sevmiyor mu diyorsun abi?
2 dönem dönem değil.
Mesela sen eskiden verdim diyorsun artık.
Anlatacağım abiciğim. İki dönemde delegelik yaptım. İlçe delegeliği yaptım. Biliyor musun abi? O dönem iyiydi. Ondan sonra bitti abi. Benim Almanya'da bir arkadaşım var. Yani tanıştığım bir arkadaş var. Kuşadası'nda bir villa yapıyor. Bana dedi ki sen kaç lira maaş alıyorsun? 3 bin lira maaş alıyorum diyor. O zaman 2,5 milyon alıyordum. Sonra zam geldi ya. Ben 35 bin Türk lirası alıyorum dedi. Diyorlar ya Almanya bitmiş, Almanya şöyle olmuş, Almanya böyle olmuş. Diyorlar ya. Aha örnek abi.
Almanya hiçbir şey olmadı ya.
Gelsinler, gelsinler götüreyim arkadaşı götüreyim.
Ne Almanya? Hiçbir şey olmadı.
Adam da Karadenizli. Hem kendisi emekli hem hanım emekli. 35 bin Türk lirası alıyor.
Şunu sormak isterim abi. Daha önce AK Parti'de de mücadele ettim diyorsunuz.
Evet abi. Ettim abi.
Şu anda size uygun bir parti var mı? Mesela küskün AK Partililer nereye yöneliyor sizce?
Abi ben ondan sonra iki dönem sonra istifamı ettim. İstifamı verdim.
Hayır, yani ne tarafa yöneliyor küskün AK Parti? Mesela Deva'ya mı, Cumhuriyet Halk Partisi'ne mi, İyi Parti'ye mi, Ümit Özdağ mı?
Vallahi Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Cumhuriyet Halk Partisi'ne başka kimse tanımam ben. Bak AK Parti, eski AK Partilerden ben diyorum. He, Cumhuriyet Halk Partisi'ne git. Bak onda başka kimse götürmez yani. Çünkü dürüst adam,
Teşekkür ederim.
Bir şey söyleyebilir miyim?
çalışıyor adam.
Çuvaldızı hiç kendimize batırıyoruz mu? Şurada vatandaşlar hepsi konuşuyor. Hiç kendine batırıyor mu? Doları euro çıkaran biz değil miyiz? Benim dolarla ne işim olur? Bu doları yaparken benim devletimin bütçesinden çıkan paranın attı hesabını bilen var mı? Merkez Bankası'ndan giden paranın attığını hesabını bilen var mı?
Tabii çok çok dolar erittiler.
Kimse bilmiyor. Neden? Sadece konuşuyoruz.
Peki efendim düzelebilecek mi?
Devletin biriktirdiği parayı biz kendimiz bitiriyoruz kardeşim. Kendimiz bitiriyoruz. Başkası değil. Doları yapan biziz, euro yapan biziz. Buraya gelip de ondan sonra şikayetlenen gene biziz. Neden? Dolar yapıp geldik, orada her şeyi zamlandırdık. Bugün ağlamamızın sebebi budur. Biz 9 tane parti mi yönetecek bu ülkeyi? Bir partinin yönetemediği bir ülkeyi 9 tane parti nasıl yönetecek?
Bilmiyoruz, izleyeceğiz.
Nasıl yönetecek? Siz de biliyorsunuz ki bu partilerin bu ülkeyi yönetemeyeceğini biliyorsunuz. Daha adamların bir tane lideri yok. Ben neye göre oy vereceğim bu partiye? Neye göre oy vereceğim? Bana bir şeyler sunması lazım ki ben ona oy verebileyim.
Gerçekten de AK Parti'yi bırakıp da başka partiye yönelebilir mi?
Veririm.
Olur mu?
AK Parti benim babamın partisi değil ki. Ben rahat yaşamak için bakarım. Ben çoluğumu çocuğumu okutabiliyor muyum? Tatile gönderebiliyor muyum? Ben buna bakarım. Yoksa AK Parti bana ne, MHP'den bana ne, CHP'den bana ne?
Gidişattan memnun değilsiniz anladığım kadarıyla.
Değilim tabii. Niye memnun olayım? Bu kadar zamın olduğu bir ülkede yaşıyorsak nasıl olacağım memnun?
Peki
Ama önce bir de kendimize batıracağız şu altı canım. Sadece hadi ya Biz dolar yapalım, zengin olalım. Nasıl zengin olacaksın sen dolarla? Devletini batırdın lan. Kim batırdı? Sen batırdın, ben batırdım. Kim batırdı?
O zaman oy vermeyeceksin abicim.
Merkez Bankası'na giden paranın haddi hesabı yok.
Abicim bak bak.
Bir sakin olalım abi. Sakin olalım.
Ben anlamadım abi. Neyi savunuyor bu arkadaş?
Şimdi arkadaş diyor ya, böyle konuşuyor ya.
Bunu yapan biziz.
Bir bakar mısın?
Biz kendimiz yapıyoruz.
Arkadaşım.
Kendimiz. İktidara getiren de biziz. Bu zamları yaratan da biziz.
Bak bak.
Başkası değil.
Arkadaşım. Arkadaşım dinliyor musun beni? Sen bak bağırıyorsun.
Dinliyorum abi.
Bir saniye arkadaşlar abicim.
Bağırmıyorum ben abi.
Sakin olalım efendim.
Ben bağırmıyorum.
Biz bize vatandaş.
Sadece sesim yüksek yüksel sesle anlatmaya çalışıyorum sadece.
Sen şimdi
Hem şikayet ediyorsun hem de şikayet, kabartma diyorsun.
sen abi bak şimdi.
Hepsine şikayetçiyim abi. Ben bir parti AK Parti'den şikayetçi değilim ki.
Sen burada
Ben hepsine şikayetçiyim.
şimdi
İktidarda mı? Yetkisi mi var?
Evet.
arkadaşım bak bak.
Ne demek bir yetkisi var?
Abi.
Bana bir tane lider çıkarıp da sunamıyor. Diyemiyor ki kardeşim bu adam liderimizdir. Buyurun bu adamın anlattıkları. Buyur bunları sunuyor. Fabrika yapacak, şunu yapacak, bunu yapacak diyor, biliyor musun bana?
Abi. Bir şey söyleyeceğim.
Diyemiyor.
AK Parti'den ümidin kaldı mı? AK Parti'den ümidin kaldı mı?
Abi bak, sen hiç hayatında 35 tane şeydi toprağa verdin mi? O ananın mezarını başına gittiği zaman, mezar taşına sarıldığı zaman sen evladının soğuk soğuk mezarına sarılmak istersin, sıcacık sıcacık boynuna sarılmasını mı istersin böyle?
Mezar istemem. İnşallah kimse ölmesin.
He, ben bunları gördüm ve bu partiyi severiz veya sevmeyiz. Bir zamanlar getirdi parti şeyden.
Gülü kırma abi. Gülü sakinleş diye verdim sana abi.
Hayır tamam, sakinleşiriz, o sorun değil.
Sakinleş, kurban olayım.
Bu adam abi tamam vatandaşız da benim de içimde birikmiş şeyler var.
Vatandaşız biz. Birbirimize bağırmayalım.
Ben 35-40 tane şehit gömdüm. Sırtımda taşıdım. Bayrağı taşıdım. Cuma günleri göreve gittim şehitle. Kadının burasına düğümleniyordu cümle.
Allah senden razı olsun.
Geliyordu oğlum kuru pasta getiriyordu, bir şey getiriyordu. Bir söz söyleyecek, söylemeden gidiyordu. Sen bunu yaşadın mı? Sen bunu gördün mü? Görmedin. Neden?
Kardeşim şehitler hepimizin şehidi.
Tamam.
Şehitler hepimizin.
Şehitler hepimizin şehidi şimdi yani.
Yani şimdi neye çıkabiliyorlar mı inlerinde?
Hep.
PKK ile şimdi HDP ile ne parti şeyi kuruyorsun abi sen şimdi?
Niye kurdular zamanında kurdular ya.
Abi kuranların hepsi şerefsiz zaten. Fark etmez, bu benim oy verdiğim adamsa bile
Lahmacunlar gitti, lahmacunlar gitti.
Beyefendi, ekonomiden
şerefsizdir.
Hakim savcılar gitti oraya.
memnun musunuz?
Sen ekonomiden bahset kardeşim, öbüründen bahsetme.
Şu an kiraz 50 lira.
Kiraz yerlere MHP'de geldi, AK Parti'de geldi.
Şu an
3 tane parti ne hale getirdi bu ülkeyi?
beyefendi bağırıyor ama şu an
9 tane parti ne hale getirdi abi, gözünü seveyim ya.
Tamam abi.
yani batan ekonominin ülkeyi ne hale getirdiği bu bağırmayla olmuyor böyle.
9 tane parti işte kendine bir tane lider seçemeyen partiler bunlar. Kendilerine lider seçemiyor daha.
Yani şuradaki halka sorsanız şu an Türkiye'nin gündeminde en önemli konu ne deseniz çoğunluk burada %80.
Efendim hükümet değişecek.
Evet değişecek tabii ki yani.
Hükümet değişecek mi sizce?
Değişecek yani. Sonuçtaki anketler CHP kazanacak.
Yani yeni bir dönem mi başlıyor Türkiye'de?
Evet, yeni bir dönem başlıyor. Türkiye için hayırlı bir dönem olacak. Bağırarak, hakaret ederek siyaset yapılmaz. Hukuk yok, adalet yok. İnsanlar zor durumda ve çıkış yolumuz değişiklik. Yani bir devrim Bu ülke için gerekiyor yani. Ekonomi en büyük problem ama hiçbir parti şu ana kadar ekonomik bir çözüm bulamadı yani.
Daha yeni bu bağırıyordu, erkeklik yapıyordu abi. He. Sorsan devleti savunuyor bize. Vergi borcunu ödemiyor. 20 milyar belki vergi borcu var. Devlet nasıl kalkınıyor kardeşim? Sizden kalkınıyor. Vergi borcu, elektrik parası, su parası. Siz sanıyorsunuz devlet başka iş mi yapıyor? He yapıyor. Yapmadığı iş yok belki.
Yani diyorsun ki sahteden devletçilik yapmayalım mı diyorsun, onu mu diyorsun?
He. Yani burada bu sözüm herkese, yani sadece televizyondan haberlerden gördüklerinizi kendinize öyle kin yapıp anlatmayın. 7 parti de kendini kendi bitiriyor. Siz bitiriyorsunuz. Öyle abi.
Doğru, gerçekten katılıyorum, doğru söylüyor.
Bu millet bu Türkiye'yi yetiştirir.
Millet evet doğru.
Sen bir ağacı ekersin, su vermezsen büyümez. Seni ne değişecek mi?
Değişecek mi sence hükümet bu defa?
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Öngörün nedir?
Yanlış anlama. Bir kıyamet Türkiye'ye kıyamet gelmeden girecek. Abi bunu da söylüyorum. Bu başımızda Reis Bey Tayyip amcamız var ya. O olsa dahi, onun en üstü olsa dahi.
2023 zorlu geçecek diyorsun yani.
Aynen. Ben size söyleyeyim arkadaşlar, ölüm vallahi var. Allah belan versin. Hani dininiz ne olursa olsun da 5 vakit namazını kılın bari öteki tarafta yanmayın kardeşim.
Bakın. 2023'te halkımız, bütün Türkiye öyle bir olaya girecek ki, öyle bir olacak ki, katliam gibi bir olay olacak.
Dayıcım senden bir örnek göstereyim. Bakın.
Değişecek mi hükümet?
Normalde sözde engellilere destek çıkılıyor.
Ben engelliyim.
Bu abim 24 saat sokakta gülle geziyor. Hani nerede destek?
Ve yok.
Hani nerede? Hani nerede yardım?
Aldığım parayı söyleyeyim mi? Aldığım ben
Abi o aldığın parayı geç. Sana iş de vermek zorunda.
Nedir abi?
İş yok ki, vermiyor hiçbir, hangi kapıya giderse bir. Ben %70 engelliyim.
%70.
%70 bak. %99'du gözümü kaybettim. Bak bak bypass ameliyatlıyım bak. Bypass ameliyatlıyım bak. Kalbime kadar. Benim aldığım maaş 650 milyon.
Parası geldi.
650 milyon. Benim ödediğim kira 1 milyar 800 lira. Benim sattığım gül burada 5 lira 10 lira gül satacağım. 3 tane çocuk var evde. Onlara bakıyorum. Perişanlığın daha basitini yaşıyoruz biz. Hani en alt kademede yaşadığımız halde, en alt kademede yaşadığımız halde geçinemiyoruz abicim.
Gene geçinemiyorsun.
Peynir ekmek de yeter, zeytin de yeter olmuyor.
Ben 4 gün önce cezaevinden çıktım gel. 4 gün önce cezaevinden çıktım. Adamlar 6 gün beni cezaevinde unuttu. 6 gün fazla yattım. Adam bana geldi dedi ki seni ben unuttum. Lan nasıl unuttun? 6 gün fazla yattım. Niye? Adalet var. İşlemediğim suç belirli kanıtlı, dosyalı ama suçlusun. Ceza alıyorsun. O vermezse para cezası veriyor. Neden?
Hukuk sistemi de diyorsun.
Çünkü para cezasını da istesen de ödemesen de hani bankaya ödemezsen sıkıntı yok. Ama devlete olan borcunu ödemezsen ne yapıyor biliyor musun? Açıkta yatıyorsun günlük 20 milyon.
Doğru, 20 bin lira günlüğü.
Hadi buyur buradan yap.
Evet. Ben yatırdım.
Adam hiçbir suçu olmuyor, 28 sene ceza yatıyor.
Evet.
Hani adalet? Ben içeriden ellerini gördüm ya.
Adalet yok.
Ellerinde bir tane kanıt yok.
Adalet yok. Adalet yok.
Adama 20 sene ceza vermişler.
Kanun yok.
15 sene 4'te 4 kapalı ya. Hadi anlatın.
Bizi Arap yapmaya çalışıyorlar. Bu zaten her yerde söylendi. Fabrikalarımız, işte arsalarımız, onlarımız, bunlarımız zaten Araplara satılıyor. Ülkeyi Araplara çeviriyorlar. Abi biz şimdi kalkınmamız için öncelikle herkesin elini altına koy, yani taşın altına koyması lazım. Bir şeyler yapmamız lazım. Ama bunları yapmazsak ne olur? Bizden bir şey olmaz. Baştakinin de değişmesi lazım. Ben mesela abi 14 saat çalışıyorum 80 lira için. 14 saat çalışıyorum, motokuryelik yapıyorum. Bizim mahallede ben abi motordan düşsem ölsem benim anneannem var. Benim başımda babam yok. Babam beni terk etmiş. Annem vefat etti 5 yaşındayken gözümün önünde.
Ben çalışıyorum yani, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Elektrik faturaları olmuş 300 lira. Ben 300 lirayı toplamak için 6 gün çalışıyorum abi. 6 gün. Su faturaları var. Geçmişten ödeyemediğimiz, benim çalışmadığım zaman 900 lira faturam var.
Hiçbir yardım gelmiyor mu? Destek gelmiyor mu?
Ben gittim abi. Kendim de gittim. Yapmaya çalıştık bir şeyler. Ama abi hiçbiri yapmıyor yani. Hiçbir şey yapmıyorlar. Bu yardım mardım konusu da abi hepsi boş palavra. 6 kere gittik. 6 kere. Ben okuyordum. Ben okulumu bıraktım. Ben belki de gerçekten okuyacaktım, bir şeyler olacaktım. Ben sırf bir şeyler olsun diye paramız biriksin, hani cebimizde para olsun. Benim cebimde kuruş yok. 10 kuruş var. Abi gerçekten rezalet ettiler bu ülkeyi ya.
Düzelteceğiz. Başka çaremiz yok. Başka evimiz de yok. Tek evimiz burası. Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının bize emanet ettiği bu ülkeyi düzelteceğiz kardeşim. Başka hiçbir çaremiz yok. Gül ver oradan. Gül ver. Gül ver, biraz yüzlerimiz gülümsesin kardeşim benim. Sen ne düşünüyorsun?
Abi ben de işte üniversitede öğretmenlik okumak istiyorum ama BİM'de kasiyer bir arka abimiz var. Baktım o öğretmenlik oldu, niye atanmadın dedim. 5 yıldır atanamadığını söyledi. Ben şimdi endişeliyim. Şimdi üniversite sınavını geçsem, üniversiteyi bitirsem atanamayacağım diye korkum var. Yani gelecekte ne yapacağımı bilmiyorum. Bazıları diyor ki çoban ol, garson ol, bu işler azalıyor, yetişmiyor bu işler. Yani öğretmen mezuniyeti biri. Niye çoban olsun ya da garson olsun? Ha, üzüyor çok fena abi. Hem toplum değişmiyor hem toplumdaki algı aynı. Herkes şunu olacak diye bir şey yok.
Şu an dehşet sancılı bir dönemdeyiz.
Evet.
Hepimiz fark ediyoruz ama bu sancı bir doğuma işaret olur inşallah.
İnşallah abi.
Sarsılır, kendimize geliriz. Sana sadece şunu sormak istiyorum efendim. Nereye gidiyoruz? Ne oluyor?
Nereye? Uçurumun dibine.
Peki bir fren sıkacak yok mu ya?
Var. İkinci bir Atatürk'ün gelmesi.
O biraz zor abi ya.
Zor ama en azından ona yakın birinin gelmesi. Bunlarla olmayacak yani.
Yani bu siyasi figürlerle olmaz diyorsun.
Olmaz. Mümkün yok olmaz.
Peki 2023'te bir değişim söz konusu mu? Yoksa Tayyip Bey gene bir dönem daha mı?
Yok. Da valla bizdeki bu koyun sürüsü olduğu müddetçe böyle devam edecek gibi geliyor bana.
Peki Tayyip Bey bir dönem daha seçilirse ikinci gezi gibi bir şey öngörüyor musunuz? Bu çok konuşuluyor aslında gizli.
Valla ikinci bir gezi olayı değil de artık yani bu istikrar devam ederse, aynı bu şekilde devam ederse artık yani millet suslu suslu bir yerde bir ayaklanma olacak gibi.
Bakalım neler olacak.
Ya neler?
Sandıkta olsun ne oluyorsa en iyisi odur değil mi efendim?
Sandıkta biz de zaten temennimiz o sandıkta olsun yani başka hiçbir şey değil.
Saygılar. Saygılar.